Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bu bir duyuru videosudur. Şu an saatlerimiz 1.15. Tarih 30 Kasım Cumartesi. Yani 30 Kasım olacak yarın. Şöyle ki acil bir duyuru geçmek istedim. Acil dediğim şu şekilde. Hep bana soruyordunuz yeni server, yeni server, yeni server. Yarın yeni server açılıyormuş. Sunucu saatiyle şu saatte bu saatte demeyeceğim. Direkt ben bizim saatimize, yerel saate göre söylüyorum. Saat 9'da yeni bir server açılıyormuş. S38. Normalde bu biraz ani oluyor biliyorum ama buradan hani bir anda başlamak istedim. Çünkü yarın müsaitim Allah'a şükür. O yüzden uzun lafın kısası yarın S38'de eksi 49 yaycı bir hesap kasacağım. Birlik falan da açılır, fark etmez. Bir ekibimiz var 3-5 kişilik, biraz daha fazla biraz daha az falan derken. Haricinde bir Instagram hesabı açtım. YouTube'uma bağlı şekilde. Bu hesabı takip edip bu hesaptan yazabilirsiniz. Oyun hakkında sorular olabilir. Burada grup açacağım, merak etmeyin. Sizler takip ettikçe, hani takip isteği gönderdikçe herkesi gruba alacağım. Bu grupta da hani oyun hakkında alım satım olur, oyun içi konuşma, muhabbet, şunlar bunlar hepsini çözeceğiz, halledeceğiz. Yani sizlerden tek isteğim, eğer katılmak isteyen, gelmek isteyen varsa bu videoyu yarın da görebilirsiniz, öbürsü gün de görebilirsiniz. Önemi yok. Zaten eksi 49 kasmayı planlıyoruz. Belki değişebilir, belki değişmez. Elmas da çekebilirsiniz. Elmassız da olabilir. Hani birkaç gün bile takılmak isterseniz, o ortamı yaşamak isterseniz. Çünkü artık 41 günde olunuyor zaten. Yani emeksiz, para bile çekmek istemiyorsunuz. Sadece keyfinize bir gün harcamak için bile gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani bir etkinlik gibi düşünün. Böyle başlayacağız. Devam eder miyiz, etmez miyiz bilmiyorum. Ama devam etmek için başlıyoruz. Haberiniz olsun. Yani eğer katılım çok güzel olursa, olmazsa da bizim ekiple birlikte devam edeceğiz. Haberiniz olsun diye bir ufak bir duyuru geçmek istedim. Dediğim gibi bu hesabı takip ederseniz buradan da yorumlar atıp, hani yorumlar dedim şu şekilde. Bu hesabı takip ederseniz ben sizi gruplar alacağım. Gruba alacağım daha doğrusu. O grupta aldıktan sonra da oyun hakkında bilgi alışverişimizi yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Yarın saat 9'da ben server başladığı anda giriş yapmayı planlıyorum. Elmaslı bir şekilde haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.